Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Şu an saat iki ve ben saçımı düzleştiriyorum. Diyorsunuz bu manyak ne yapıyor? Arkadaşlar yarın benim ee, yani on ikiden sonra ikiye girdiğim için yarın benim setim var. Yani bugün sabah. Ee, saat yediye almışlardı seti. Ee, şimdi mesaj geldi. Saat on bir buçuğa almışlar ki ben yarın erken gideceğim diye saçımı düzleştiriyordum. O yüzden o sırada video çekiyordum. Ee, yani biraz böyle saç düzleştirme, biraz işte setten veya işte yabaninin işte setten, ajanstan falan bahsetmek istiyorum. Yani saçınız kalın olsa bile bu arada bitmiyor. Yani kısa bile olsa bitmiyor. Ee, yarın işte e, yine yabani setinde olarak hemşire olarak gideceğim. Ee, ya ve bu ajans işleriyle alakalı kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Ben şu an e, Maya Drone diye bir ajansa yazıldım. Orada setleri, aslında her gün setim var da ben normalde çalıştığım için e, setleri sadece cumartesi veya cumartesi genelde pazar günü gidiyorum. Cumartesi denk gelirse belki hani gidiyorum. Ondan sonra işte ama devamlı iş çıkıyor mu? Çıkıyor. Ee, ben geçenlerde iki tane setime gitmiştim. Biri yabani, diğeri aldatmak. İki setten sonra e, prim şeyi başlıyor. Prim derken hani set başına para kazanıyorsun. Ee, bu set başına para kazanmak da beş yüz lira mı beş yüz altmış lira mı ne? E, set başına para veriyorlar ve gün içinde iki setin bile olabiliyor. Yani o setten kostüme göre, kişiye göre değişiyor. Ee, bakalım şimdilik böyle devam ediyoruz. Saçımı saçımı. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Nereye kadar gidecek onu da bilmiyorum. Ondan sonra yani gün içinde iki set olduğu zaman e, sana bin, bin yüz yirmiye falan denk geliyor. Ve de bu bin yirmi şeye çarptığında, mesela haftaya çarptığında, haftada iki sete gittiğini düşün. E, bin liradan desen yedi bin, yedi bin dört, yedi bin sekiz yüz lira falan bir haftada para kazanıyor. Gayet iyi bir para bence. Ee, bunun dışında ekstradan işim var mı? Var tabii ki. E, ticaret firmasında kargo takip bölümünde çalışıyorum ben. Ee, orada işte geldi izin, orada sıkıntı olduğu için oradan bana izin izin vermiyorlar. Arada da kameraya bakıyorum, arada oraya bakıyorum, nasıl oluyor bilmiyorum. Suratım kapanıyor ama ondan sonra e, Böyle devam ediyorum işte. Benim e, bu bakalım eğer böyle giderse bir dönem e, artık şey yapmayı istiyorum. E, hani ajansta ilerlemek istiyorum. Bir de bu arada on setten sonra e, diyaloglu setlere veriyorlar sizi. O diyaloglu sahne böyle kısa kısa hani ana oyuncularla falan böyle mesela toplantıda veya ne bileyim ana oyuncunun asistanı olarak veya ofis çalışanı olarak orada oyunculuk yapıyorsun ki bu da senin yükselmeni gayet şey yapıyor. Ee, ben de on setten sonra bakalım ne olacak. İnşallah o, o konumlara gelebilirim. Heh, bir tek sen eksiktin aşkım. O konumlara gelebilirim inşallah. Bakalım ne olacak bundan sonra. Ee, hayırlısı olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Ee, bu durumda e, başka ne diyeyim? Ben iki set, yani iki sete gittiğiniz zaman iki sete gittiğiniz zaman herhangi bir ücret vermiyorlar. E, kayıt ücreti almıyorlar. İki setten sonra sadece profesyonel resimlerini çektikleri için kayıtta e, onların resimlerini falan gönderiyorlar. Yani iki tane broşür veriyorlar. E, o iki tane broşür yani böyle hani ne bileyim stajyer gibi düşün. Hani stajyer misin gibi düşün. O iki setten sonra işte e, ekstradan fiş veriyorlar. Onları da size göstereyim. Latte. Onları da size göstereyim. Şuradaydı. Bir dakika. Yani iki setten önce böyle iki setten önce böyle bir tane kitapçık gibi bir şey veriyorlar. İşte set başına fiş kesiyorsun burada. İşte e, kendi referansına şeyler varsa böyle. Kendi referansına böyle e, arkadaşlarına referans yapabiliyorsun. Bunların önce böyle karton şeklinde el broşür gibi bir şey veriyor. Onda işte e, onları her sete gittiğin zaman onları sorumlu ekip yardımcısına e, şey yapmak zorundasın. E, imzalatmak, kaşı bastırmak zorundasın. Öyle senin hesabını falan açıyorlar. E, sigorta işlerine gelince tabii ki ben sigortalı bir çalışan olarak onu da sordum. Dedim hani ben sigortalı çalışıyorum. Hani sigorta yapıyorlar mı falan diye. Dediler ki hani biz e, o hiçbir şekilde e, şey sıkıntı olmuyor. Biz çünkü özel sigorta yapıyoruz dediler. E, peki dedim bu işte e, nasıl gidiyor, ulaşım falan nasıl oluyor? Zaten her sette e, ajansın e, merkezinin yanında toplantı toplanma alanı var. Orayı da size videolarda koyarım. O toplantı alanında mesela gidiyorsunuz işte sorumlu ekibe. Artık hangi sorumlusa onları dün geceden bir gün önceden size söylüyorlar. Sizin sorumlu ekibiniz bu diye falan. Bilgilendirme mesajı atıyorlar. Siz o toplanma alanına gittiğiniz zaman orada işte mesela orada sesleniyor oradaki sorumlu ekip mesela e, diyor işte yabani veya aldatmak seti veya şey e, Kurt, Kurtlar Vadisi diyorum. Veya Kuruluş Osman, Fes, Fes, Fes Sultanı Mehmet falan o şeylerle bayağı bir şey yapıyorlar. E, toplaştırıyorlar. Toplaştırdıktan sonra e, toplantı bir toplantının toplantıdan sonra mesela diyelim yabani setinin ekibi toplandı. Ondan sonra orada sorumlu ekip servisçilere servis çağırıyor. Diyor ki işte böyle bir yabani setine şu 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 gidecek. İsimleri alıyorlar, fişleri alıyorlar. Sonra böyle muvaffakatname gibi bir şey imzalıyorlar. Orada imzaladıktan sonra şey yapıyorlar. Sizi servislere bindiriyorlar. Setin olduğu alana götürüyorlar. O setin alanı olduklarını götürdüğünüz zaman işte orada işte ilk bir kahvaltı yapıyorlar. Ondan sonra orada bazen şey yapabiliyorlar. Mesela rol değişikliği yapabiliyorlar. O da nasıl oluyor? Şöyle mesela ben oraya ilk aldatmaya gittiğimde ben halk olarak gitmiştim. Ee, halk olarak gittim. Ondan sonra böyle bakıyorlar. Sonra bir anda değişen halk değil. İşte mesela ofis çalışanı olarak veya ne bileyim hemşire olarak seni atadık. Sen git şu kostümcüye kostümünü değiştirsinler falan diyorlar. Makyajını yapsınlar diyorlar. Öyle bir anda rol değişebiliyor. Onun için genelde hep yedek kıyafet istiyorlar. Makyajı çok abartısız istemiyorlar. Çünkü herhangi bir değişim olduğunu direkt makyajı hani şey yapmak için, düzeltmek için, makyajını yenilemek için. Benim başıma değil de arkadaşımın başına geldi. Bir tane arkadaşım vardı benim. O halk olarak gelmişti. Sonra işte baktılar bizim e, sorumlu ekibimiz başkanı dedi arkadaşımın isim de Gülnur'du. Gülnur dedi seni dedi şey halk değil de paramedik olarak atayacağız. Ona göre ki senin kostümünü falan versinler. Makyajını yapsınlar. Kız gitti kostümünü falan giydi. Ona göre makyajını falan yaptılar. Böyle şeyler olabiliyor. Ee, ve hani diyorlar ki bu oyuncularla falan hani hep içli dışlısınız falan konuşuyor musunuz falan, kesinlikle bir şekilde konuşturmuyorlar. Ee, düşün e, ben o zaman makyajımı yapmaya gittiğimde kos, e, makyaj karavanı var, makyöz karavanı. Orada mesela o makyöz karavanı ünlü kişi gelene kadar seni yapıyor. Ya ünlü kişi geldikten sonra seni direkt çıkartıyorlar karavandan. E, diyorlar hani siz biraz bekleyin. Ondan sonra ünlü kişi tabii yüz yüze gelebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz ama hiçbir şekilde onların da onlarla birlikte eşit davranmıyorlar ki davranamazlar da doğal olarak çünkü öyle bir kural yok. Neyse, e, başka ne yapmam lazım? Ha, kahvaltıya gelince zaten ilk sete gittiğiniz zaman servislere bindiniz, sete gittiniz, iyi lay lay lom. Ondan sonra direkt orada böyle şey yemek şeyleri var. E, karavan, yemek yemek karavanları var böyle. Sabah kahvaltı işte poğaçaydı, işte kahvaltılıydı falan böyle. Koyuyorlar böyle. İnsanlar sete girmeden önce bir on, bir on beş yirmi dakika bir kahvaltı süresi oluyor. O kahvaltı süresini yaptıktan sonra e, diyorlar hadi ya sete gidiyorlar. Set derken o çekilen mekana.
Yani mekanla aynı yerde aslında. Sadece hani bahçede duruyor genelde. Neyse onu öyle yaptıktan sonra, kahvaltını yaptıktan sonra set çekimleri başlıyor. Bayağı bir sürüyor. Sürdükten sonra saat e, on iki buçuk, bir en geç iki buçuk gibi diyorlar ki öğlen arası veriliyor. Öğlen arasında yemekleri falan orada da catering firmaları geliyor. Yani şey cat, e, setin sorumlusu catering firmaları getiriyor. Oyunculara yemek veriyorlar. Öğlen yemekleri. E, onları yiyorsun. Sonra tekrar bitiyorsa bitiyor, bitmiyorsa tekrar çekimi alıyorlar. Çekimlerde bazen e, şey olabiliyor. Mesela geçe kalabiliyor. O geçe kalmakta da işte daha çıkmadan mesela set bitti dedim saat yedi buçuk sekiz gibi. Set bitti dedim. Ondan sonra diyorlar ki hani yemek yiyip çıkacak artık, set bitti, paydos diyorlar. Veya yemek veriyorlar. Verdikten sonra son çekimler, final çekimleri oluyor. Onları çektikten sonra herkesi servisle yakın yerlere, set gece iki buçuk, üçe kadar uzadığında evlere falan şey yapabiliyorlar. E, götürüyorlar, evin en yakın konum koyabiliyorlar. Bu çok güzel bir şey. Yani böyle e, bakalım işte benim de bugün yine yabani hemşirelik sahnem var. Yine on iki buçuk gibi falan büyük ihtimal şey yapacaklar. Bırakacaklar tahminimce. Ee, başka ne anlatayım? Başka bir şey yok. Ben bu videoyu çektikten sonra e, makyaj yaparken ekstra bir video çekeceğim. Orada birkaç tane ürün var. E, onları tanıtacağım. E, onlar aldım. Çok güzel firma. Bu arada ben e, bir tane Kore güzellik firmasıyla çalışıyorum. E, ekstra iş olarak. O da mesela orada makyaj ürünlerini falan, satışlarını falan yapıyorum. Onları da bir ara detaylı bir şekilde anlatırım. Büyük ihtimal duymuşsunuz. Türkiye'den çok yerleri yok ama hani yavaş yavaş açılan bir yer. Yani çok güzel imkanları var. Çok güzel şeyleri var. Bence hani bir ara ismini veririm ben bir sonraki videoda. Makyaj yaptığımda onu da anlatırım. Ee, büyük ihtimal e, onun hakkında bir iki tane ürün de var. Onları da anlatırken veya size böyle yine birebir konuşurken çekerim. Ya bir çekerim makyaj ürünlerini. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalırsınız. Sizleri çok seviyorum. Şimdi hoşçakalın.